Merhaba arkadaşlar. TYT Kimya Konu Anlatım serimizin soru çözümlerinden devam ediyoruz. Atom ve Periyodik Sistem 2, Kazanım Testi 3. Birinci soru. Yukarıda atomun temel tanecikleri şematik olarak gösterilmiştir. Buna göre 1, 2 ve 3 ile gösterilen yerlere gelecek ifadeler aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? Atom, çekirdek ve katmanlardan meydana gelir. O zaman bir kısmı çekirdek olacak. Çekirdekte proton ve nötron bulunur. Elektron değil. Katmanlarda da elektronlar bulunur. Cevap D seçeneği olacak. İkinci soru. Aşağıda atomlardaki temel taneciklerle ilgili bazı eşitlikler verilmiştir. Buna göre yukarıdaki eşitliklerden hangileri doğrudur? Çekirdek yükü iyon yükü değildir arkadaşlar. Proton sayısı ya da atom numarasıdır. 2. Proton sayısı atom numarasına eşit, doğru. Atom numarası çekirdekteki proton sayısı olarak tanımlanır. 3. Kütle numarası proton sayısı artı nötron sayısı, bu da doğru arkadaşlar. Kütle proton ve nötronun toplamından oluşur. Doğru cevap 2 ve 3 E seçeneği olur. Üçüncü soru. Magnezyum iyonunun çekirdek yükü ile sodyum atomunun nötron sayısı birbirine eşittir. Buna göre sodyum atomunun nükleon sayısı kaçtır? Magnezyum iyonunun 2 artı yüklü 12 protonu var. Çekirdek yükü proton sayısı demektir. 12. Sodyumun nötron sayısı aynıymış. Yani 12 nötronu varmış. Proton artı nötron eşittir kütle numarası ve aynı zamanda nükleon sayısı demektir. Dolayısıyla kütle numarası 11 artı 12 23 olacaktır. Nükleon sayısı yani kütle numarası 23 olacaktır. Cevap C seçeneği. Dördüncü soru. Yukarıda sembolü verilen demir elementi için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Atom numarası 26'dır. Proton sayısı 26 doğru. B. Kütle numarası şurada üstte yazılmış 56'dır. Doğru. C. Nötron sayısı 30'dur. Kütle numarası proton sayısı artı nötron sayısıdır. Kütle numarası 56, proton sayısı 26 olduğuna göre nötron sayısı 56 eksi 26, bu da 30 olacak. Doğru. Elektron sayısı 24'tür. Arkadaşlar yük artı Elektron sayısı proton sayısını verir. Yük 2. Elektron sayısını bilmiyoruz. Protonu 26 olduğuna göre elektron sayısı 24 olur. Bu da doğru. Çekirdek yükü 2 artıdır, yanlış. Arkadaşlar çekirdek yükü proton sayısı demektir ve burada 26'dır. Artı 2 ise atomun yükü ya da iyon yükü şeklinde tanımlanır. Cevap E seçeneği olacak. Beşinci soru. Yukarıdaki tabloda bazı tanecik sayıları verilen X artı ve Y 2 artı iyonları için niceliklerinden hangileri eşittir? Şimdi burada hemen yerleştirelim. Kütle numarası 39. Proton sayısı 19 olduğuna göre nötron sayısı 39 eksi 19 20. Elektron sayısına bakalım arkadaşlar. Artı bir yüklü ise 19x artı 1 yüklü, 19 protonu varsa 18 elektronu olacaktır. Çünkü 18'de 1'in toplamı 19'u vermesi lazım. 18 elektronu oldu. Y artı 2'ye bakalım. Kütle numarası 40. Elektron sayısı 18 ise proton sayısı 20 olur. Kütle numarası eksi proton sayısı nötron sayısını verir. 40 eksi 20, 20 de nötronu olacaktır. O zaman protonu 20, nötronu 20 olacak. Proton sayıları eşit mi? Hayır. Nötron sayıları eşit? Evet. Elektron sayılarına bakalım. Bu da 18'di zaten, eşit. 4. Çekirdekteki toplam tanecik sayısı. Çekirdekteki toplam tanecik sayısı proton artı nötron artı elektron demektir. Yani kütle numarası artı elektron demektir. X için kütle numarası 39 artı 18. Y için X artı Y2 artı için 40 artı 18 eşit olmadı. Cevap 2 ve 3 B seçeneği olacak. Altıncı soru. Alüminyum atomu 3 elektron verdiğinde niceliklerinden hangileri değişir? Alüminyumun proton sayısı 13, elektron sayısı 13, 2 elektron, 8 elektron, 3 elektron katman dağılımı. Eğer elektron verirse, 3 elektron verirse alüminyum 3 artı olur, 10 elektronu olur, 13 protonu kalır. Katman dağılımı 2, 8 kalır. Yükü değişti, nötrdü, artı 3 oldu. Atom yarıçapı, bir atom elektron verdiğinde çapı küçülür, değişti. Çekirdek yarıçapı, çekirdekteki proton ve nötron sayısı değişmediği için değişmez. Cevap 1 ve 2 C seçeneği.
Yedinci soru. X taneciği ile ilgili proton sayısı 17, elektron sayısı 18'dir. Hemen şöyle yazalım. 17 proton, 18 elektronu var. Dolayısıyla yükü eksi 1 olacaktır. Bu tanecikle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Katyondur. Yanlış. Elektron sayısı proton sayısından büyük olduğu için anyon olur. 2. Nötr haldeki duruma göre çapı büyüktür. Bu doğru arkadaşlar. Bir atom elektron verdiğinde çapı küçülür. Elektron aldığında çapı büyür. 3. İyon yükü artı 1 değil, eksi 1 olması lazımdı. Cevap yalnız 2 B seçeneği olur. 8. soru. Demir 2 artı ve demir 3 artı iyonlarının elektron sayıları toplamı 47'dir. Buna göre demir atomunun çekirdek yükü kaçtır? Hemen demir 2 artı yazalım. Proton sayısı P olsun. Elektron sayısı P eksi 2 olur. Demir 3 artının proton sayısı yine P'dir. Aynı elementin proton sayısı değişmez. Elektron sayısı P eksi 3 olacaktır. Her ikisinin toplam elektron sayısı P eksi 2 artı P eksi 3 eşittir 47. 2P eksi 5 eşittir 47'den 2P eşittir 52, P eşittir 26 olur. Dolayısıyla demirin proton sayısı ne olacaktır? 26 olacaktır. Proton sayısı aynı zamanda çekirdek yükü olduğu için artı 26 D seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Aşağıda atomlara ait bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre yukarıdaki bilgiler doğru ise tik, yanlış ise çarpı işaretiyle değerlendirildiğinde aşağıdakilerden hangisinde doğru olur? Bir atom elektron verdiğinde artı yüklü iyona yani katyona, elektron aldığında eksi yüklü iyona yani anyona dönüşür. Bu doğru arkadaşlar. Bu D. 2. Çekirdekteki yüksüz taneciğe nötron denir. Bu da doğru. Pozitif yüklü tanecik proton, yüksüz tanecik nötron, eksi yüklü tanecik ise elektrondu. Doğru. Ve proton sayısı elektron sayısına eşit olan atomlar nötr atomlardır. Bu da doğru arkadaşlar. Atomda proton artı yüklü, elektron eksi yüklüydü. Eğer birbirine eşitse bunlar atom nötr olacaktır. Üçü de doğru oldu. Cevap A seçeneği olur. 10. soru. Elektron sayısı 18, nötron sayısı 20 olan bir iyonun kütle numarası 40'tır. Buna göre bu iyonun atom numarası ve iyon yükü aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir?
Atomu sembolize ederken proton, kütle numarası, nötron, yük ve elektronu şekilde yazıyoruz. Yükle elektron toplamı protonu, protonla nötron toplamı kütle numarasını veriyordu. Hemen X atomunu yazıyoruz ve kütle numarası 40'mış. Elektron sayısı 18, nötron sayısı ise 20'ymiş. Bu durumda 40'ı 20 ile 20'yi toplayarak bulacağımız için proton sayısı 20 olacak. Protonu 20, elektronu 18 olduğu için 2 artı yüklü olması gerekmektedir. İyon yükü artı 2, proton sayısı da 20 olan cevap A seçeneği olacak. 11. soru. X2 artı iyonu X artı iyona dönüştüğünde niceliklerinden hangileri artar? X2 artı X artıya dönüşürken yükü azalacağı için elektron sayısı artacaktır. Yani biz X2 artıya bir elektron verirsek X artıya dönüşür. Proton sayısı aynen kalır. Elektron sayısı 1 artacaktır. Bu durumda elektron sayısı artar. Bir tanecik elektron aldığında hacmi artar. Doğru. 3. Çekirdek hacmi değişmez. Proton ya da nötron değişmiyor. 4. Elektron başına düşen çekim kuvveti azalır. Elektron başına daha az proton düşeceği için elektron başına düşen çekim kuvveti azalır. Bu da yanlış. Cevap 1 ve 2 B seçeneği olacak. 12. ve son soru. İki taneciğin kimyasal özelliklerinin aynı olabilmesi için taneciklerin hem proton hem de elektron sayılarının aynı olması gerekir. Bu bilgilere göre yukarıdaki verilen tanecik çiftlerinden kaç tanesinin kimyasal özellikleri aynıdır? Hemen ilkine bakalım. Protonları farklı, hemen farklı diyoruz. Burada protonları aynı. Elektronlarına bakalım. Burası 10, burası 11. Bu da farklı oldu. Protonları aynı, elektronları aynı. O zaman eşit. Protonları aynı, nötr oldukları için elektronları aynı. O zaman bu da olur. Protonları aynı, elektron sayıları farklı olduğu için bu da olmaz. 3 ve 4 yani iki tanesinin kimyasal özellikleri aynı olacaktır diyoruz. Cevap B seçeneği. Bu şekilde 3. kazanım testimizi tamamlamış olduk.